Aynı şekilde yapıyoruz hanımlar. on birinci sıradayız. Zincirimizi çektik. Buraya bir tane boş kutucuk yapıyoruz. Bu şekilde. Trabzanlarımızın her trabzanımıza bir trabzan yaparak burayı dolduruyoruz. Bu şekilde. İki zincir. Burada dört tane trabzanımız vardı. Üzerine trabzan yapıyoruz. Boş kutumuzun içine de trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Buraya üç tane boş kutucuk yapıyoruz. Pardon. bir, iki, iki zincir çekiyoruz ve de üçüncü boş kutucuğumuzu yapıyoruz. Bu şekilde. Boş kutucuğumuzun içini dolduruyoruz. dört tane trabzanımız vardı. Onun üzerine trabzan olarak yapıyoruz. Bu şekilde iki zincir çekiyoruz. Bir boş kutucuk. Buraya üç tane kalana kadar trabzanlarımız trabzan olarak yapıyoruz.
Üç tane kaldıktan sonra boş kutucuk hanımlar. İkinci sıradayız. on birinci sıradayız. İki zincirimizi çektim. Buraya iki tane boş kutucuk yapacağız. Bu şekilde trabzanlarımızın üzerine boş kutucuk yaptık. Bu boş kutumuzun içine trabzanla dolduracağız. İki trabzan, bir de tepesine bu şekilde iki zincirimizi çektik. Üç tanesini atladık. Buraya da trabzan yapacağız. Bu şekilde. Boş kutularımızın içini de trabzanla dolduracağız. Üç tane boş kutumuzu. İkinci boş kutucuğumuz. Bu şekilde. Üç tane de trabzanlarımızın üzerine batacağız. Trabzanlarımızı yapacağız. Bu şekilde. İki zincir, bir boş kutucuk. Boş kutucuğumuzun içine trabzan, iki tane de buraya boş kutucuk. Boş kutucuk olarak devam edelim. Evet. on ikinci sıra on ikinci sıradayız hanımlar. Bu şekilde bir tane kutucuğumuz, boş kutucuğumuz kalana kadar boş kutucuk yaptım. Bu boş kutucuğumuzu trabzanla dolduruyorum.
dört trabzan yaptık. Burada trabzanlarımızın tepesine de trabzan yapıyoruz. Boş kutumuzu da trabzan yapıyoruz. iki zincir, üç tane atlıyoruz. Bir boş kutucuk. üç tane kalana kadar trabzanımız trabzan yapalım. Bu şekilde iki zincir çekiyoruz. Bir tane boş kutucuk. Boş kutucuğumuzun içine trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızın tepesine trabzan yapıyoruz. dört tane trabzanımızın tepesine. Boş kutumuzu da trabzan yapıyoruz bir tanesine. Bu şekilde hanımlar boş kutucuk olarak devam ediyoruz. Şimdi on üçüncü sıramızdayız. Her trabzanımızın tepesine boş trabzanlarımızı aldıktan sonra her trabzanımızın tepesine bir trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı üçlü olarak çekiyoruz. on üçüncü sıramız hanımlar. Bu şekilde birleştiği zaman çok harika bir model meydana çıkıyor. Bu şekilde her trabzanımızın üzerinden aldıktan sonra boş trabzanımızı dolduruyoruz.
iki zincir, üç tane boş trabzan yapıyoruz. iki zincir, ikincisi, iki zincir, üç tane. Bu boş kutumuzu dolduruyoruz. Her trabzanımızın üzerine bir trabzan yaparak burayı dolduruyoruz. Ve de boş kutularımızı da boş kutu olarak yapıyoruz. on dördüncü sıramız hanımlar. Boş kutucuklarımızı yaptım. Her trabzanın tepesine bir trabzan. Son iki sıramız kaldı hanımlar. Birisi zaten sadece boş kutucuk yapılacak en son sıraya. Bu şekilde her trabzanlarımızın tepesinden aldıktan sonra bir boş kutumuzu dolduruyoruz. İki zincir, boş, bir boş kutumuzu atlıyoruz. Bir boş kutucuk. Buraya ikili, üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Boş kutumuzu dolduruyoruz. Her trabzanımızın tepesinden bir trabzan alıyoruz. Diğerlerini de boş kutu olarak devam ediyoruz. Bu şekilde hanımlar on beşinci sıramızdayız. Şimdi boş trabzan, her trabzanımızın içine bir trabzan yapıyoruz. Bu şekilde hanımlar. üç tane kalana kadar her trabzanımızın tepesine bir trabzan yaptık. Buraya üç tane boş kutucuk yapıyoruz.
Her trabzanımızın tepesinden üç tane kalana kadar trabzanlarımızı yapıyoruz. üç tane kaldıktan sonra boş kutucuk olarak devam ediyoruz. Bu şekilde son sıramızdayız hanımlar. Sadece boş kutucuk yapıyoruz bu sıramızda. Her boş kutumuzun üzerine bir boş kutucuk, trabzanlarımızın üzerine üç tane boş kutucuk yapıyoruz. Bu şekilde bu tarafta aynı şekilde üç tane boş kutucuk olarak devam edelim son sıramız. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.